Vel adiyati dabha. Nefsinizi, heva ve heveslerinizi, sizi Allah'tan ve hakikatten uzaklaştıran olumsuz hasletlerinizi yenmek için, yok etmek için vel adiyati dabha koşturun, soluk soluğa kalın nefsinizle mücadele etmek için. Bu özelliklerinizi, bu zaaflarınızı yok etmek için fel muriyati kadha bütün enerjinizi sarf edin, bütün imkanlarınızı seferber edin. Durup dinlenmeden, pes etmeden, bu olumsuz hasletlerinize aman vermeden çaba sarf edin. Nefsinizle öyle ciddi bir savaşın içine girin ki fel muriyati kadha şu kalbinizde ve ruh dünyanızda kıvılcımlar meydana gelsin. Öyle bir hayat yaşayın ki hem kendi ruhunuzda hem de bütün dünyada var olan karanlıkları aydınlatmak için fel muriyati kadha nur çıkartın, kıvılcımlar çıkartın. Sadece gündüz vakti değil, insanların gaflet ettiği zaman dilimi olan gecelerde ve seher vakitlerinde uyanık olun. Gecenin karanlığında ve seher vakitlerinde insanlar teheccüde kalkmazken, insanlar sabah namazına bile kalkmazken, siz o zaman dilimlerinde fel-mughirati subha şeytana baskın yapın, nefislerinize baskın yapın, gece ibadetine kalkın, seherlerde istiğfar ederek, Kur'an okuyarak, Kur'an'ı tertil üzere anlamaya çalışarak fel-mughirati subha nefsinize şoku yaşatın. Şeytan şok olsun adeta. Bu nasıl bir Müslüman desin. Bu adam uyku nedir bilmez desin. Baskın yapın.